Arkadaşlar merhaba, Engin ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar kripto paralar. Aslında önümüzdeki yirmi ila otuz yıllık yakın geleceğimizi çok çok yakından ilgilendiriyor bu konu. Çoğumuz da kripto paralar hakkında aslında onların neye hizmet ettiğini, nasıl bir amaca hizmet ettiğini bilmiyoruz. Biz daha çok bugün üç yüz dolar yatırıp üç gün sonra beş yüz dolar olmasını beklemekle ilgileniyoruz. Arkadaşlar kripto paralar bu değil. Peki ne? Cebimizdeki ulus devletlerin basmış olduğu kağıt paraların önümüzdeki dönemde bahsetmiş olduğum yıllar arasında yerini alacak yeni para birimleri. Bu para birimleri merkeziyetsiz olacak. Biz kripto paralara hiç bu açıdan bakmıyoruz. Bakmadığımız için de kripto paraları doğru anlamıyoruz. Doğru anlamadığımız için de yanlış yönlendiriliyoruz. Bunun sonucunda da çöp coin dediğimiz, çöp token dediğimiz kripto paralara yatırım yapıyoruz. Ve bunların tek bir amacı var. Bizim cebimizdeki parayı almak. Arkadaşlar bu kanalda ilerleyen videolarda göreceksiniz ki kripto paraların artılarını ve eksilerini herhangi bir coin'i tanıtmak, sponsorlu içerik anlatmak yerine biz o coin'in tam olarak neye yaradığını ya da neye yaradığını iddia ettiğini anlatacağız. Peki bu işe yarayabilir mi? Buna değineceğiz. Arkadaşlar bu videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Fazla vaktinizi de almak istemiyorum. Tanışma babında bir video çekmek istedim. Şimdiden teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.